Tabii M V C'nin şöyle bir tehlikesi var. Neden şimdi bugün konuşacağımız mimariler ortaya çıktı? Biraz onlardan bahsedebiliriz. M V C'nin bir de şöyle bir tanımı var. Bazı developerlar diyorlar ki Massive View Controller. Yine baş harfleri de uyuyor. Çünkü niye? Controller'ın çok fazla rolü var. Yani hem view'lara erişimi var, hem view'lardan gelen sinyalleri alıyor. Onlar için ayrı ayrı fonksiyonları var. Hem gidiyor modeli değiştiriyor, geri alıyor. Yani controller aslında burada asıl işi yapan, yükü taşıyan kısım oluyor. Ve zaman içerisinde tabii ki şöyle şeyler olmaya başladı işte. Detail View Controller sonra bin sekiz yüz yirmi dört satırlık bir Detail View Controller oluyor. Niye? Çünkü controller'a birçok rol koyuyoruz. Hatta yani ilk dönemlerinde özellikle iOS development'ta böyle çok fazla bölme işleri de yoktu. Ve View Controller'ın bu kadar sorumluluğu vardı. Bu liste bayağı uzun, farkındayım. Yani View objelerini zaten yönetiyor. Arayüzün dizilişiyle ilgileniyor. Auto layout constraint'leri vesaire veriyor. Ya da işte view'ların frame'lerini veriyor içeriye. O eskiden auto layout da yoktu ilk başladığında. İşte backend A P I ile haberleşme, yani request atma, request'in cevabını dinleme, request'ten cevap geldikten sonra o dönen model objelerini tutma. E, backend A P I'dan cevap geldikten sonra o gelen cevaptaki model objelerini tutan bir array koyuyorlar içerisine. O array'i kullanıyorlar. Tabii o array orada olduğu için, data source orası olduğu için U I Collection View ve U I Table View gibi e, objeleri de onların data source ve delegate oluyor. Çünkü model array'i de onun içerisinde. E, bu Collection View, Table View gibi objelerin data source ve delegate olur. Mesela bu data source'un başka objelere set edilmesi, bunların protokoller üzerinden gitmesi de aslında bunların da ayrılması gerektiğinden dolayı. Aslında hepsini view controller'ını yapmasına gerek yok. Yani data source başka bir obje de olabilir. E, yoksa öteki türlü zaten hepsini içerisinde tanımlardık. Ayrı obje olabilmelerinin bir sebebi var. Dediğim gibi o macOS Programming rehberlerinde daha farklı şeyler yapıyorlar. Birazdan anlatacağım. Onun dışında routing de yapıyor. Başka controller'ları, işte navigation controller'ı bunu push et, işte geri git vesaire gibi yönlendirmeleri de yapıyor. Routing işlerini de yapıyor. Aynı zamanda modelden gelen veri ham veri olduğu için ve bunu arayüzde göstermek için stillemeler yapıyor. İşte number formatter, date formatter gibi şeyler kullanıyor ve işte rakamları daha user readable hale getiriyor. Date formatter falan gibi şeylerde de yine aynı şekilde. Aynı zamanda içinde başka child view controller'lar, galiba child view control iOS beşte ya da altıda geldi. Barındırabiliyor. Onlarla da haberleşebiliyor. Notification Center'daki sinyalleri dinliyor vesaire vesaire. Yani orada bir sürü aslında rolü var view controller'ın. Zaten bunun massive view controller'a dönmesinin sebebi de bu yani. Çok fazla rol yükleniyor controller objesinin üzerine.